Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Cook Burger oynuyoruz. Yanımda Mehmet Alp var. Hoş geldin Mehmet Alp.
Hoş bulduk Ege.
Arkadaşlar çok fazla oynuyorduk. Çok çok video atmamaya başladık. Bir de bu hangi şey ya? Mehmet Alp, bu kelebek faresi normal bir fare mi?
Bakayım.
Kelebek.
Nerede?
Elimde kelebekli bir tane fare vardı.
Neredesin?
Arkadayım, arka bahçe.
Ha, o kelebek faresi Robux'la alınıyor.
Bırak o benim.
Hadi onun için onu öldürelim.
Hayır.
Ya. Tamam Ege, ben fare üretmeye gidiyorum.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam. <laughs> Gizli tarif.
<laughs> Arkadaşlar bu
Fare üretme makinesinin orada neler var acaba merak ediyorum.
pişmiş. Aa! Uçtu. Neyse ben hamburger hazırlayacağım.
Uçar oğlum. Fare yapma makinesinin oraya ben bir sürü şey gö gö göndereceğim. Mesela Ege nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Şimdi Ege benim bir şey yapmam lazım.
Flipleyemedim. Arkadaşlar.
Ege ekmekleri sen dışarı koymaya gelebilir misin? Ekmek sipariş ettim.
Ya ben gelemem valla.
<gasps> Kelebek faresini buldum. Şimdi onu çöpe atma zamanı. Lan. Hayır. Uçabilir değil mi?
Anam! Arkadaşlar kafam karıştı. E, flipledik. Şunu da şöyle yapıştırdık mı?
Ege kelebek faresi şu anda sizin orada.
Aha har harbiden burada. Hayır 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 hayır. Aldım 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 kelebek faresini.
Ne yapacağız?
Çöpe atacağım.
Ege bir de dışarıda bir sürü gizli tarifimizi yapacağımız şeyden var.
Ee.
Adını söylememeye çalışıyorum.
Bank. Aa!
Kemirgen diyeyim.
Ya anlarlar ki arkadaşlar. Anlayanlar yoruma yazsın.
Fare işte.
Slide cooked.
Hayır ya. Bunu uçurmuyoruz değil mi artık?
Ee, perfect cooked.
Hoş. Bu şekilde götürdüm. Ege sana bir de e, hayır.
Perfect cooked. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Sen hayır ya. Sonra şundan arkadaşlar. Sonra ekmek bir tane daha. Flip flip flip. Yapıştır. Al. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Nedir onun ismi? Bir, bir, ama abicim ikramımız.
Abi kimse istemiyor mu? Al, al ya. Al sen. Var ya iki dolar verirse seni çöpe atarım ben. Sen istersen. İki mi? Tamam. İki dolar da bir şey ama gıcıklık yani. Tamam abicim gel buraya gel.
Bunu ben domates alayım. Sen ondan yapmaya başla.
Adamı pişireceğim ben. Veya çöpe atayım direkt. Hey don't do that.
Ege sen şey yap bence.
Sen bir gide, ben de gittim arkadaşlar çöpe. Ee.
Önce bunu yapma yerine gelebilir misin sen?
Aha! Yine kelebek. Yine bunu çöpe atalım o zaman.
Arkadaşlar kelebek faresini alayım mı?
Nerede? Bence alma. Boş harcama. Para, param.
Evet.
Çok gereksiz bir şey.
Oyun zaten artık oynamıyor.
Arkadaşlar bir de size gizli bölmeyi göstereyim. Aralarının fare.
Bizim böyle... Ne?
Fare.
Dur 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 dur. Dur arkandan geliyorum. Dur.
Durmayacağım.
Bekle. Tamam.
Bakın arkadaşlar. Gel, gelirsin mesela sen. Aha bakın sen bu musun?
Selamünaleyküm. Evet. <laughs> Ben az önce...
Sen fare misin?
Evet. Bu fare benim.
Harbi mi?
Gel. Bak ben bunları ürettim az önce.
Bak. Ulan mı?
Çöpe sıkıldım. Ege oraya atma. Oyundan çıkmak zorundayım.
Niye?
Çünkü bir daha doğamıyorum.
He. Tamam ya. He ben arkadaşlar şimdi insanlara gıcık etme vakti. Huy. Selamünaleyküm. Ye.
Sen neredesin?
Beni bulamazsın. Arkadaşlar şu an nerede olduğumu biliyor.
Sen şusun değil mi lan? <laughs> Beyazlı.
Oğlum ne beyazı, ben aşağıdayım.
Başka fare yok ki oyunda, gel. Selamünaleyküm. Evet bak. <laughs> Kaçtan anladım, sen mısın? Sen mısın? Gel buraya.
<laughs> Bırak beni çöpe atarsan küserim ki.
Ben şimdi... Gel şimdi sen buraya.
Oğlum. Beni bırak ya da git. Arkadaşlar kendisi kaşınmadı. Kendisi kaşındı ama. Şimdi beni oraya bir yere atarsa ne olacaklardan ben sorumlu değilim.
Burada dursan.
Uy. Uy. Uy.
Evet arkadaşlar, olacaklardan ben sorumlu değilim dedim.
Peki. Ne oldu Ege?
Arkadaşlar biz yemek yapacak, yapmaktan çok gıcıklık yapıyoruz şu an.
Evet. <laughs>
Nedense. Aha, kara kedi.
Ege beni duyuyor musun?
Duyuyorum şu an.
Evet, tamam. Ama cevap vermiyorsun herhalde.
Arkadaşlar şimdi bir gıcıklık yapalım. Şu insanların yaptığı şeyleri bir çalalım. Sen ne yapıyorsun?
Sana çok güzel bir şey göstereceğim birazdan Ege sana.
Çalamıyor muyum? Hangisi benim?
Birazdan Ege sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Neyse arkadaşlar ben bir insan olayım da. Beni şimdi burada fare muamelesi yapıyorlar.
Yerine gel. Fare yapma yerine gelsene.
Geleyim. Arkadaşlar biz çok değişik çok değişik yerlerden geçiyoruz da. Aha fare. Fareyle hemen iki dakikada geleyim. Hadi farecik. Geldim.
Bak buradayım.
Hani?
Neredesin? Buradayım mı oğlum?
Değilsin.
Neredesin oğlum sen?
Arkandayım.
Heh, gel bak.
O çöp benim. Hayır hayır.
Ay benim. Oğlum.
Ben attım.
Zaten ben şu anda Ege sipariş al almak için
Arkadaşlar içeyim mi içmeyeyim mi? Kıracağım. Hayır, yanlışlıkla içtim.
dediğimi
Arkadaşlar yemin düşüyordum. Biz buradan betonu üstümüze kapatmışlar. Allah! Abicim ne yapıyorsun sen bize?
kızgın mısın? Bana şu anda kızgın mısın?
Yok niye?
<coughs> Tamam.
Sorduğu soruya bakın arkadaşlar.
Yok yok, az önce bir şey dedim de onun için.
Yok o niye? Ah! Arkadaşlar.
Mırla alakalı bir şey dedim. Aslında ki cat, jobs. Anladın sen herhalde.
Cate. Bu kim?
Anladın değil mi? Cat'le ilgili bir şey dedim.
Kedi mi?
Evet.
Semih'i.
Bunun yenisini söyledim ama.
Olsun. Samet. Abicim o köfte benim de ama yani. Teşekkürler.
Hat-trick.
Az önce benim marulumu çaldılar da onun için dedim. Çaldılar var ya.
Oldu.
Aa,
Oldu oldu benim bu benim bu artık.
ne senin?
Yaptım hamburger. Adamın hamburgerini çaldım da.
Hamburger yapmış mı sayılıyorsun yani sen şu an?
Evet şu an ana. Bir nebze.
Çaldığın hamburgeri yapmış mı zannet sayılıyorsun?
Evet bir nebze sayılıyorum çünkü köftesini çaldım sadece. Aa pisliğe bak.
O
Bu sensin değil mi?
kesinlikle ben değilim. <laughs>
O hamburgeri eğer kaptırdıysan.
Ben de değil ki.
Abicim gelme, bırak benim hamburgerimi ya. Senin değil bu.
Benim. Ver onu bana.
Pise bak, al al bak buradayım he. He bak.
Ege sen bir bana tabak verebilir misin ya?
Kendini al.
Bana bir tane tabak ver.
Kendini al.
Ya yok, heh, buldum tamam. Tabak buldum. Şimdi bunu nasıl alacağım? Tabak, tabak alamıyorum. O zaman itekleyerek götüreceğiz.
Okey.
Ege yardımına ihtiyacım var.
Arkadaşlar hamburgeri yaptım da arkadaşlar. Dur, birisi ister inşallah.
İstemezse de hadi bay bay.
Tamam bir tane ablamız istiyor. Sen değil ya. İstiyordu.
Ablamız be. Bir de ablamız dedim.
Allah. Lan para vermedin.
Çöpe atmam lazım onu.
Para vermedin.
Ha, şimdi o naneyi yedi yani.
Naneyi yedin sen.
Heh.
Hadi bakayım. Oo abi.
Sonra şuraya gidelim.
Bak. Gidebilirsin. Birisine şöyle bir tane köfte verelim. Para verecek mi? Ben yoksa direkt adamların önüne köfte koyacağım.
Ege. Ege. Gelmen lazım da seni şuraya gelmen lazım. Ege, siparişlerimi ben çıkartıyorum.
Arkadaşlar şu alet çok iyi bir şey. Her şeyi alıp götürebiliyorsun.
Sen mi köfte sipariş ettin?
Ne?
Sen mi köfte sipariş ettin?
Ne alaka? Hayır. Ben şunu da...
Ha tamam. Ben de köfte siparişi aldım da kaçırıyordum.
Oo! Meta burada on dolarlar var.
Nerede?
Markete git.
Nerede?
Markete markete git.
Bir tane mi sadece?
Hayır bir sürü.
Tamam. Ben bir Ege, Ege Ama fare olarak giderim. Para zaten alabiliyorsun herhalde. Fare olarak gidince.
Alamıyorum galiba.
Alabiliyorsun. Ama sadece çıkmam lazım buraya.
Arkadaşlar vallahi biz hırsız sayılıyor muyuz şu an?
Hı.
Aa, sadece ben kaptım.
Hayır.
Ha.
Bir dolar Ege o.
Hayır, daha demin on dolar da vardı, onu kaptım.
Heh. Aldım Ege bir doları, gel. Al Ege.
Oh.
Ben yolu bırakıyorum. Neredesin?
Bu kim? Heh.
Al Ege.
Satıyorum bunu. Arkadaşlar ben önceki ilk defa girmiştim bu oyuna. Mehmet Alp'in parasını kaçırmıştım.
Evet.
elli dolarını.
iki yüz.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Ha, al.
Ben ona. Param nereye gitti benim? Tamam. yetmiş bir oldu. Hemen videonun dakikasına bakalım. on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay.